Var mı beni içinizde tanıyan? Yaşanmadan çözülmeyen sır benim. Kalmasa da şöhretimi duymayan, kimliğimi tarif etmek zor benim. Bülbül benim lisanımla ötüştü. Bir gül için can evinden tutuştu. Yüreğine toroslardan çığ düştü. Yangınımı söndürmedik kar benim. Niceler sultandı, kraldı, şahtı, benimle değişti talih bahtı, yerle bir eyledim tac ile tahtı, akıl almaz hünerlerim var benim. Kamil iken, cahil ettim alimi, vahşi iken yaşi ettim zalimi, yavuz iken zebun ettim zeli, selimi, akıl almaz hünerlerim var benim. Yeryüzünde ben ürettim veremi, Lokman hekim bulamadı çaremi, Aslı için kül eyledim keremi, İbrahim'in atıldığı kor benim. Sebep bazı Leyla, bazı Şirin'di, Hatırım için yüce dağlar delindi, bilek gücüm Ferhat ile bilindi, Kuvvet benim, kudret benim, fer benim. Mevlana'yı döndürdüm. Yunus'umla öfkeleri dindirdim. Günahımla çok ocaklar söndürdüm. Mevladanım hayır da benim, şer de benim. Benim için yaratıldı Muhammed. Benim için yadırıldı o rahmet. Evliyanın sözündeki muhabbet, enbiyanın yüzündeki nur benim. Kimsesizim, Yok hasmımda, görünmezim cismimde, yok resmimde, gülüzmezim tek hece var ismimde, barınağım gönül denen yer benim, barınağım gönül denen yer benim, benim adım aşk.